Herkese merhaba, ben Deniz. Bir başka The Elder Scrolls dört Oblivion oynanış videosuyla birlikte karşınızdayım. Redguard bir karakterimizde Fighters Guild görevlerini yapmak üzere yeni bir oynanış serisine başlamıştık. Ee, Imperial City'den, Imperial City'nin Prison'ından ve Severs'ından şimdi <laughs> çıkacağız ve Fighters Guild maceramıza başlayacağız. Evet, o muhteşem an şu an burada yaşıyoruz. Bu anı ilk kez gördüğümde ee, tüylerim diken diken olmuştu. Sizin de aynı şeyleri paylaştığınızı düşünüyorum. Aynı hisleri. Şimdi bizim doğrudan bir Fighters Guild'e gitmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle bir ee, haritadan Chorrol'a gidelim. Main quest'i yapmayacağız arkadaşlar. Doğrudan ben Chorrol'un girişine gideyim. Burada Fighters Guild'le ilgili zaten birkaç bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Lore amaçlı. Evet. Ee, isterseniz bu şekilde fast travel yapmak zorunda değilsiniz benim gibi. Ee, yolda deneyimleme, macera deneyimlemek istiyorsanız tabii ki buraya yayan gelebilirsiniz fast travel yerine.
Greetings.
Ve birçok şeyle karşılaşabilirsiniz.
What is it now, beggar?
Şimdi Fighters Guild
Well met. Have you one more
nerede? Al hadi al. Fighters Guild'i burada kimseye soramıyoruz.
blessings of Akatosh upon you?
Haritayı açalım. Ee, bu tarafta olabilir. Ee, Chorrol Fighters Guild'e katılmak için mantıklı bir yer. Çünkü ha, şurada. Ee, main quest'imiz burada. Ee, Weynon Priory'de. Weynon Priory'den görevi verdikten sonra buradan direkt Chorrol'a gelip katılabiliyoruz Fighters Guild'e.
I.
Şimdi e, Fighters Guild ile ilgili ben birkaç bilgi vermek istiyorum. Kısa bir bilgi, lore amaçlı bir bilgi olacak bu. Onu zaten bölüm olarak ben ekleyeceğim e, video. Siz isterseniz oraya es geçebilirsiniz ama öğrenmek isterseniz ki tavsiye ediyorum, e, dinleyebilirsiniz. Şimdi Tamriel'in birçok bölgesinde bulunan Fighters Guild, Savaşçılar Loncası, cengaverler için ortak ve daha da önemlisi halka açık bir eğitim, çalışma ve istihdam yeri olarak karşımıza çıkıyor Elder Scrolls dünyasında. E, lonca paralı askerlerin işe alınmasını ve eğitimini düzenlemek, ticareti korumak, canavarları yakalamak veya uzaklaştırmak ve benzeri güvenlik görevlerini düzenlemek için imparator tarafından yetkilendirilmiş profesyonel bir organizasyondur. Ki bunu zaten Hem e, Morrowind'den itibaren Daggerfall bile dahil Morrowind, Oblivion, Skyrim. Skyrim'de Fighters Guild yok, onun yerine Companions var. Elder Scrolls Online'da karşımıza çıkıyor nasıl bir yön izledikleri. Lonca salonları ki bu karşımızda gördüğünüz gibi e, bölgenin yasalarına veya geleneklerine aykırı olmamak koşuluyla herhangi bir vatandaşın görev üzerine kontrat e, alabileceği ve katılabileceği bir kurum olarak karşımıza çıkıyor ve siz buraya katıldığınızda e, herhangi bir göreve başlamak için oranın yetkilisiyle konuşuyorsunuz ve kontratı alıyorsunuz ve Fighters Guild'in olayı da insanlardan, etrafındaki insanlardan kurulu olduğu, salonunun kurulu olduğu yerin içerisindeki insanlardan kontrat alıp onu üyelerine atayıp o üyelerine o kontratı tamamlaması sonucunda bir fame, reputation kazanmış oluyor. E, Lonca birinci Uriel yönetimindeki üçüncü çağın başında daha büyük bir önem kazanmıştı. Çünkü lonca görevlileri lonca üyelerinin sözleşmeleri almak ve dağıtmak, söz konusu sözleşmelerin uygulanması, terfiler hakkında şikayetleri dinlemek ve e, yeniden kabul için uygun olup olmadığını belirlemekte görevli olarak karşımıza çıkıyorlardı ki e, birçok oyunda Elder Scrolls olsun, Oblivion olsun, hatta Skyrim'de bile olmasa bile Fighters Guild, Skyrim'de bile bazı kitaplarda bununla ilgili bilgiler alabiliyoruz. Savaşçılar Loncası yani Fighters Guild ikinci Çağ üç yüz yirmide Versidue Shei tarafından Demir lakaplı Dineras Ves'in önerisiyle düzenli ordulara başvurmak zorunda kalmadan kamu düzenini sağlamak için tasarlanıyor. Ve, e, Versidue Shei ve Demir lakaplı Dineras Ves'in kim olduğunu zaten isminden anlamışsınızdır. Bunlar Akaviri karakterleridir. E, Akaviri adasından gelip Imperial, özür dilerim, Tamriel'i e, işgal eden kişiler ve onlar tarafından kuruluyor aslında. Akaviriler tarafından kuruluyor. Tamriel'in yerleri tarafından değil, Akaviriler tarafından kuruluyor. İlk başta Sifim olarak adlandırılıyor. Bu kelime e, oyunun dünyasının doğusunda yer alan, özür dilerim, e, batısında ya da güneyinde yanlış hatırlamıyorsam yer alan e, ya da doğuda da olabilir. S S C lisanında askerler ya da savaşçılar olarak biliniyor Sifim. İlk olarak Sifim olarak adlandırılmak isteniyor bu lonca. Ee, hal böyle olunca e, bir takım tabii ki bu kişiler arasında söz düelloları da geçiyor. Sadece Akavir e, organizasyonu olarak başlasa da sonunda kapılarını tüm ırklara açıyorlar.
Hello, I don't think we've met. Are you new in town?
Hmm, evet.
Sabada yenip olup olmadığımızı soruyor. None of, ee, ya da söyleyelim.
Likewise, I'm always glad to meet someone new.
Evet.
Welcome. I'm sure my mother would be glad to meet you as well.
Hayda. Tamam, kapat. <laughs> Biz burada <laughs> devam edelim sözlerimize.
Goodbye.
Ee, ikinci çağın beş yüz seksen ikinci yılındaki Planemate krizinde Savaşçılar Loncası Fighters Guild, Molag Bal tarafından Tamriel'e gönderilen Dark Anchors'ları, yani kara çapaları da diyebiliriz, yok etmek için sözleşme imzaladı. Ee, Elder Scrolls Online'da bunun görevlerini bizzat yapıyoruz. Fighters Guild'e katıldığımızda buna ait görevler var. O zamanlar Lonca ustasının Daedric Prensi Meridia ile bağları vardı. Bu da sözleşmeyi yerine getirmelerine yardımcı olmak için savaşın sırasında, yani çatışma sırasında Dawnbreaker'ı, Şafak Kıran'ı yardıma çağırma yetkisi verilen en yüksek rütbeli üyeleri yansıtılıyordu. Burada karşımıza öyle çıkmıştı. Elder Scrolls Online'da.
Have you heard the art
Ee, üçüncü çağda Morrowind'de önceki lonca ustası görevinden ayrıldıktan sonra yeni lonca ustası üst sıralardaki birçok kişiyle birlikte Camonna Tong'u desteklemeye ikna ediliyor.
from Villette's place?
Yolsuzluk sırasında, bu yolsuzluk sırasında e, lonca Thieves Guild'ın, yani Hırsızlar Loncası'nın tek e, somut kanıtlarından bazılarını sağlarken aynı zamanda e, Gentleman Jim Stacy adlı bir adam tarafından yönetiliyordu. E, raporlar değişebilir ancak bazıları Morrowind'deki Thieves Guild'ın Camonna Tong ile çatışmaya girmesinden sonra Camonna Tong'un Thieves Guild'i devirmek için Fighters Guild'i kullandığını iddia ediyordu.
I understand
Böyle bir e, komplo da vardı ortada. Bir iddia da diyebiliriz aslında komplo yerine. Diğerleri eski lonca liderlerinin yozlaşmış üyeleri öldürüldüğünü ve e, Thieves Guild'in yozlaşmış üyelerin öldürülmesine yardım ettiğine de inanıldığı söyleniyor idi e, o dönemler. Fighters Guild Cyrodiil'deki oldukça or, e, organize bir e, lonca olarak karşımıza çıkıyor. Mages Guild'den sonra demeyeyim de Mages Guild'in daha da ötesine geçip aslında en disiplinli ve organize grup lonca olarak karşımıza çıkıyor Fighters Guild. Ve yönetici bir aile olan Dontonlar tarafından yönetiliyor. Yıllar boyunca şaibeli Blackwood şirketi de dahil olmak üzere sayısız rakipleri oldu ve onları alt etmek için loncanın en iyi performansını sürdürmesini sağladılar. Şimdi e, oyunun Oblivion'daki Elder Scrolls'taki Fighters Guild loncasının tarihi bu şekilde.
Disappear into the swamps in our nests. Well, I'll go strange place indeed.
Bir de Fighters Guild'den teknik olarak karşımıza çıkan bazı öğeleri var. İşte nasıl katılabileceğiniz, katıldığınızda elde edeceğiniz avantajlar, e, limitler ve ödüller hakkında konuşacağız. Onu da bu bölümden sonra konuşacağız. E, yani şu şu an içerisinde bulunduğumuz bölümde zaten bunu konuşacağız. Ben şimdi buradan hemen Fighters Guild'e girip e, katılacağım. Ve ardından Fighters Guild'de karşılaşacağımız öğelerden hakkında konuşmamız gerekecek.
I'll go.
Fighters Guild'de, Chorrol'daki Fighters Guild'e girdiğimizde e, Porter
Greetings. Good work. If you're interested, see Valina Donton in Chorrol, or Azan.
sanırım Valina Dantin.
Training, beds, good hard work.
Tamam, onu bulacağız. Kimdir?
Can't beat it.
Ee, bu değil. Şu hanımefendi. Evet, bu bir Grandmaster <laughs> arkadaşlar.
What is it now?
Ee, oyunda Oblivion'da karşılaşabileceğiniz en üst rütbeli Fighters Guild üyesi bu hanımefendi. E, kendisi Grandmaster. <laughs> Şimdi kendisiyle konuşalım.
Greetings. How may I help you? Are you perhaps interested in joining the Fighters Guild?
Merhaba, sana nasıl yardım edebilirim? Fighters Guild'e katıldığını seziyorum gibi diyor. E, Fighters Guild hakkında bilgi isterim kendisinden.
The Fighters Guild is a brotherhood of warriors. We provide a service to Tamriel, lending steel and shield to those who need our help.
Savaşçılar loncasıdır diyor. Bütün Tamriel'da ee, biz çeliğimizi ve kalkanımızı ortaya koyup insanlara yardım ediyoruz diyor.
Whether that means ridding a town of an invading menace or protecting a helpless mage, we'll take the contract.
Yes. Evet, katılalım.
The Fighters Guild is always looking for new members.
Fighters Guild e, her zaman yeni üyelere bakıyor diyor.
If you've got a clean record and don't have a bounty on your head, we may be able to use you.
Eğer temiz bir arka planın varsa tabii ki seni kullanabiliriz diyor.
Are you interested in joining?
Katılmak ister misin diyor. Evet diyelim.
Excellent. You are now an associate in the Fighters Guild.
Evet, Associate olduk.
You should report to either Azan in Anvil or Burz gro-Khash in Cheydinhal for contracts.
Bu hanımefendi dışında e, Anvil ve Cheydinhal'deki Fighters Guild'lerde konuşup görev alabiliriz ve advancement elde edebiliriz. Advancement şimdi elde edebilmek için advancement nedir? Rütbe atlamaktır. Ee, bu şimdi oyunda farklı farklı her faction'ın kendisine ait rütbeleri var. Fighters Guild'in rütbesinde Associate başladık. Apprentice sırasıyla Apprentice, Journeyman, Swordsman, Protector, Defender, Warder, Guardian, Champion ve Master geliyor. Advancement elde edebilmek için bağlı bulunduğumuz görevlerini yaptığımız Guild'ın, biz şu an Fighters Guild'de olduğumuz için Fighters Guild'den örnek vererek ilerleyeceğim. Fighters Guild'in görevlerini yaptıkça ee, bu hanımefendiye ya da Anvil'deki ya da Cheydinhal'deki e, liderlere gelip Advancement rütbe atlaması talep edebiliyoruz. Yani Fighters Guild katılabileceğiniz ana fraksiyonlardan biridir. Ee, üyelik fiziksel dövüşe yönelim olan birçok e, fayda sağlıyor. Bu kişilere fayda sağlıyor ve ayrıca bir dizi görev silsilesini başlatıyor. Her şehirde Kvatch ve Imperial City hariç Fighters Guild salonları vardır. E, Chorrol, Anvil ve Cheydinhal bunların örnekleridir. Ana görevi takip ediyorsanız Chorrol'a, Chorrol'da şu an benim bulunduğum yerde kaydolmak en uygun yer, çünkü Weynon Priory Chorrol'un hemen bitişiğindedir. E, Weynon Priory'e gidip e, Jauffre'ye Amulet of King'i verdikten sonra Chorrol'a gelip bu hanımefendiden Fighters Guild'e katılmak için konuşabilirsiniz. Aksi takdirde diğer iki şehirden biri daha iyi bir seçim olabilir sizin için, tercihinize bağlı, çünkü her ikisinde de hemen hemen her görevi talep edebiliyorsunuz. Kötü yani evil bir karakter oynamayı planlıyorsanız Fighters Guild'de oyunun başlarında katılmak iyi bir fikirdir. Çünkü Infamy puanı, kötü şöhret dediğimiz Infamy puanı yüz veya daha yüksek olan karakterlerin ayrıca yüz veya daha fazla fame yani iyi şöhrete sahip ee, olmadıkça katılmanıza izin verilmiyor. Ancak bu demek olmuyor ki Fighters Guild evil karakterler için tamamen uygundur. Tabii ki hayır. Her iki yönelime sahip karakterler bu Fighters Guild'e de katılabilir. Şimdi Fighters Guild'in bazı avantajları var. Her guild'de olduğu gibi Mages Guild, Dark Brotherhood, Thieves Guild ve Fighters Guild. Ve Blades dahil. Tabii burada bir fraksiyon Oblivion'da katılabileceğiniz. Bunun avantajları arasında üye olduğunuzda Cyrodiil'de çeşitli Fighters Guild salonlarındaki hemen hemen her branş ceza olmadan size sunuluyor. Branş dediğim eğitim. Ee, bu blok eğitimi olabilir. İşte e, hand to hand eğitim olabilir. Heavy armor, light armor eğitimi olabilir. Birçok Fighters Guild eğitimini hizmetlerini yalnızca üyelere sunuyor. Bu nedenle Blade'de ileri düzey eğitim ve hand to hand, heavy armor veya blokta temel eğitim almayı planlıyorsanız katılmanız gerekebilir. Fighters Guild tüccarları da sadece üyelerine mal satıyorlar. Fighters Guild üyelerinin eğilimleri onların fraksiyonuna katıldığınızda artıyor. Bu Leyawiin'de Mythic Dawn ajanı olan Singor'un size saldırmasını da engelleyebiliyor. Bu main quest'te karşınıza çıkabilecek bir engel mesela. Master rütbe, yani en son rütbeye geçtiğinizde, bu rütbeyi elde ettiğinizde aylık maaş alıyorsunuz. Chorrol Fighters Guild'in en üst katındaki masanın hemen arkasında bulunan Guild Master Chest'te bu maaş yatırılıyor. Yani şuna.
Goodbye.
Buna o maaşınız Master olduğunuzda yatırılıyor. Ee, bu maaşta her türlü altın, silah ve zırh elde edebiliyorsunuz. Ayrıca Fighters Guild'ın genel stratejisine de siz karar verebilirsiniz. Master olduğunuzda işe alıma odaklanmak daha fazla ürün gerektirirken e, sözleşmelere odaklanmak size daha fazla altın kazandırıyor. Yani yüzde elli yüzde elli çözümünü seçmek her iki taraftan da e, bir gelir elde etmek için e, hem altın hem de eşyalar arasında güzel bir denge sağlıyor.
Yes.
Şimdi Fighters Guild'in bazı limitleri de var. Ee, başınızda bir ödül varsa Fighters Guild'e kalmanız, katılmanız mümkün değil. Lonca'nın bir başka bir üyesine karşı suç işlerseniz e, geri dönmek için e, bir Mini Quest tamamlamanız gerekiyor.
Hello.
Üç kez atılırsanız da Fighters Guild'den bu sebeple ya da başka bir sebepten dolayı Fighters Guild'e asla tekrar katılamazsınız. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ve Fighters Guild'in ödül sistemi de biraz farklı. E, Fighters Guild görevlerinin çoğu aynı ödülü sağlamasına rağmen seviyelendirilmiş miktarda altın ve şöhrette bir puanlık artış sağlıyor.
Good afternoon.
Yani standart olarak elde edebileceğiniz altın ödülü seviyenize bağlıdır. Ee, yani örneğin level bir ve dört arasında elde edeceğiniz altın seviyesi görevlerden yüz, beş dokuz arasında iki yüz, on on dört arasında üç yüz, on beş on dokuzda dört yüz, yirmi yirmi beşte dokuz yüz, şey, beş yüz, yirmi altı ve üstü seviyelerde her görevden elde edebileceğiniz altın miktarı altı yüzdür. Ee, bu yüzden oyuna başladığınızda doğrudan Fighters Guild'e katılmak güzel bir seçenek oluyor. Altın bakımından, altın edebileceğiniz altın bakımından. Rütbe yükselmeleri az önce konuştuğumuz gibi ee, Associate olarak başlıyoruz. Apprentice, Journeyman, Swordsman, Protector, Defender, Warder, Guardian, Champion ve Master olarak tamamlıyorsunuz bunları. Ee, ve her görev yaptığınızda elde ettiğiniz şuradan taba bastığımızda bu sekmede ee, burada e, şuradan heh, bu sekmede Faction'da Associate olduğumuzu görüyoruz. Her görev sonunda elde ettiğimiz fame sayesinde Fighters Guild'de bize bakış açısı değişiyor ve ya Chorrol ya Anvil ya da Cheydinhal'deki liderlerle konuşup advancement talep edebiliyoruz ve rütbemizi artırabiliyoruz.
How do you do? Yes.
Şu an örnek olarak ben tıklayacağım.
You will advance through the ranks of the Fighters Guild when you have proven your merit.
Evet, kendimizi kanıtladığımızda ve kontratları tamamladığımızda artık promote edilebileceğimizi söylüyor.
As you complete contracts and fulfill your duties, you'll be promoted to the next station, accepting the associated duties and responsibilities. Be aware, though, that your rank can be stripped for failure to uphold the tenets of the Guild or at my discretion.
Evet. Şimdi ee, şöyle bir durum var.
Farewell.
Trolls of Forsaken Mine adlı bir quest var Fighters Guild'de. Azlan ile konuşursanız bu quest sonunda iki sıra Defender rütbesine düşürülüyorsunuz. Ee, iki sıra bu bir sonraki sözleşmeniz için Azlan yerine Bruce Grokash ile konuşarak önlenebilir. Ancak bu tavsiye edilmese de görevin aksamasına neden olabiliyor.
Greetings.
Eğer rütbeniz düşerse önceki rütbenizi geri kazanabilmek için The Stone of Sanalesia, The Noble's Daughter, Mystery at Harn's Watch görevlerini de yapabilirsiniz. Evet, e, bu bölümde Fighters Guild'e katıldık. Umarım yararlı bir e, bölüm olmuştur sizler için. En azından bilgi açısından yararlı bir bölüm olmuştu. Pek eğlenceli olmayabilir çünkü bir bayağı bir bilgi konuştuk. Ancak ben yine de oyunlar hakkında bilgi vermekten çok e, memnunum. Umarım sizin için de e, Fighters Guild'in gidişatını öğrenmek e, eğlenceli oluyordur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hello.
Bir sonraki bölümde ilk Fighters Guild görevimize başlayacağız.
Have you seen Listell and Melintus Ancrus together? Isn't it awful?
Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.
I don't see a problem with those.